Öyle bir devre eriştik ki ağızda tat kalmadı. Dünya hep fesat dolu. Kimsede rahat kalmadı. Aç gözlülük yüzünden alemde kanaat kalmadı. Yürüyenlerde ayak, kuşta kanat kalmadı. Süvarisi yere düştü. Binecek at kalmadı. Kabalık doldu her yer. Bir parça rikkat kalmadı. Usta öldü. Çırakta da bir zanaat kalmadı. Kimse üstüne alınmayınca kabahat kalmadı. Zulme karşı durmak için bizde takat kalmadı. Mazeret üretmek için ama fakat kalmadı. Zalimin suratına atacak tokat kalmadı. Aynada kendimize bakacak surat kalmadı. Yürüyen ölüleriz biz. Bizde hayat kalmadı. Sözler, sesler yavanlaştı. Gerçek sanat kalmadı. Kalem kırık, kağıt mahzun, edebiyat kalmadı. İşte, olur, peki, tamam, başka edat kalmadı.